Yok mu böyle denenecek böyle ekşi şeyler? Dur bakacağım. Aha. Bu ne? Star Trek. Gel gel bakalım.
Trek.
Arkadaşlar alacak bir şey var mı bildiğiniz? Allah kahretmesin.
Bu ne?
Bu ne hacım? Onu da al.
Aa, slime'ın şeyi kırmızısı.
Al onu da al, onu da al. Al onu da al hadi. Koy koy. Sen, onu da sen al.
Tamam.
Sepet. Arkadaşlar onu da aldık. Şu hacım bir tane sepet alak ya.
Açalım bunu. Açalım bunu.
Dur bir tane sepet alak, sepet. Arkadaşlar sepet almaya gidiyoruz. Oha benim şarkım. Koş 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 koş. Şey sepetler nerede? Aralarda olması lazım. Lan boks şarkısı çalıyor. Boks zamanı.
Şarkı var ya, gaza getiriyor, şey yapıyor. Ateşe yapasım geliyor.
Şarkı beni gaza getirdi.
Dun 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 koşuyor.
Şey sepet nerede acaba? Sepet. Alışveriş sepeti.
Şurada olması lazım beyefendi.
Ha, orada herkes bir yere yönlendiriyor. Oo, çok heyecanlı. Yusuf sen bir tane vurayım mı?
Hacım bunları alıp birden koşmaya başlayalım mı?
Burak kaygan, dikkat et.
Koşmaya başlayalım mı buradan?
Koşma düşersin. Yerler kaygan. Koşarsak ne yaparız? Düşeriz. Koş. Koş koş Yusuf koş düşem. Koş. Koş koş.
Sanki şey zaman.
Size emin ediyorum ki arkadaşlar bir şey konuşalım. Gelin şöyle. Bakın buradan arkadaşlarıma sesleniyorum. Hiç kimsenin telefonu yokmuş gibi sürekli beni arayıp durmayın. Ben sizin arayacak ortak noktanız değilim. Telefonu kırar atarım bak vallahi. Kur'an'ıma atarım telefonu.
Beni arayanlar var.
Yeter artık darlamayın beni. Aramayın artık beni.
Oğlum beni de aramışlar 25 kere.
Ulan bok var. Yayında mı görüyorsun?
Ama beni arayamıyor çünkü telefon rahatsız etme.
Ay kafayı yiyeceğim ay.
Bak.
Tamam kardeşim o zaman sen ara.
Rahatsız etme değil mi?
Ay beni arayıp duruyorlar sürekli. Ben sizin şey telefon operatörünüz müyüm ben?
Alo.
Turkcell miyim ben?
Diana aşağıda.
Allah Allah. Sular beni arayıp duruyor. Bok mu var?
Hacım o evde kalıyorum şu an.
Ben sizi sürekli arayacağız biri miyim?
Onur gelmiş, Valen'le var. Onur gelmiş. Lan bir dinle lan.
Of. Bir de arıyorlar bir de dinlemiyorlar. Bak beni öldürürüm bak bunlara.
Ya siktir tamam ya.
Ha, Yusuf küfür etti kapattı. Ne diyor?
Kapattım önce suratına. Dinlemiyor ki beni. Diyorum ki bak bekle diyorum. Ay şuraya gidelim diyor.
Nereye gidelim mi diyor?
Salak ya, dinlesene beni dedim, dinlemiyor.
Ha bunlardan almıştık, patlatmıştık geçen. Gene alalım mı? Gene alalım gene.
Salak beni bir dinle.
<laughs> Bak salak benim dinle diye açıyor telefonu.
O ya Diana gelseniz Diana'ya gelin, gelmeseniz kapının önünde Onur arabada bekliyor.
Voleybol'e de araba.
Oha. Of, babam burada lan.
Oradan oraya gidin, tamam mı? Tamam, onun yanına geçin, geliyoruz biz de.
Herkes bana baba diyor, ben de sana.
Ha bu yani bu dinleseydi bak çözülmüştü.
Bunu da aldım.
Nasıl yaptık ama?
<laughs>
Müthiş bir şey.
Yusuf nasıl attım onu?
Burada kapalı kutu bir şeyler var.
I'm a dance. My phone is you. O ne?
Bilmiyorum.
Bunlar da boklardan Yusuf. Bu boklar ünlü oldu galiba. Ünlü olan bok.
Bu ne? Buz lan bu büyük. Hadi yeter bu kadar.
<laughs> Gerçi TikTok'ta da var ünlü olan birçok bok ama.
Yeter bu kadar.
Tamam.
Gidelim hadi. Karnım aç.
Bitti galiba. Bitti.
Hadi gidelim, karnım aç.
Daha oğlum şeye gideceğiz. Toy Shop'a.
Ne konuşuyor?
Ya bunları ödeyelim, sonra Toy Shop'a gidelim.
Karnım aç. Yemek alacağım ben.
Evet arkadaşlar, burada yaptığımız alışverişleri yaptık. Şimdi Toy Shop'a gideceğiz. Diğer oyuncakçıya yani. Bakalım akşam güzel bir yayın bekliyor. Şöyle.
Alayım buradan.
Bakalım telefonu. Heh. Evet. Çok acelemiz var. Çok.
Efendim?
Yok. Yok yok.
Yok.
Arkadaşlar.
Yaralandı.
Bunlar ne?
Bizim yaramızı sarmaz bunlar, boşver.
Benim yaralarımı saracak yara bandı yok ki. Antibakteriyel sprey. Aa, sprey. Bundan da alalım.
Sık bakalım.
Getir bakalım elini Yusuf.
Aa öldü. Şu an hissettim.
<laughs>
<laughs> Bakteriler.
Buyurun.
Kalk.
İğrenç kokuyor, iğrenç.
Ben hep elimde bir şey sıktım, cennete koklatıyorum <laughs> kendimden önce. Üstüne sıksam?
Üstüne sıkma.
Ölüyor bakteriler, ölüyor.
Oyuncak alıyoruz, oyuncak. Belinay fark ettim.
Uçuk oluyor mu? Evet.
Evet oluyor. Lol bebek aldım aldım yeter, salsın artık lol bebek beni.
Toplamda 418 lira 55.
Ne kadar? Lütfen Yusuf. Salak. Lan manyak mısın? Yusuf salak salak hareket yapma. 18 mi var bir de?
418 55.
Şöyle vereyim. Arkadaşlar bu şerefsiz.
Niye bozdun ya? Hiçbir şey demeden sadece şöyle yapıyordum ben.
Burası satılıyor ya. Akşam çok eğlenceli bir yayın var.
Anladık bunu. <laughs> Anladık bunun estetik diyor manyak ya.
Anladık burada estetikle. Yanda.
Yusuf mal mısın inşallah? <laughs>
<laughs> Evet mal mal ben tescilledim.
Arkadaşlar Cellat çok gıcık ya.
Sensin lan gıcık.
Aşırı gıcık ya. Çok gıcık. Dün dizi izliyorum, beni rahat bırakmadı ya. Çok gıcık. Bir de bana gıcık diyor. Kendisi daha gıcık. Al.
Ver telefonu. Arkadaşlar bu gıcığın lafına uymayın. Türkiye'deki en gıcık insanlardan biri bu kendisi.
<laughs>
Zaten hayırsız. Lan niye gülüyorsun?
Arkadaşlar ben diyorum ki gıcık, sen diyor ki arkadaşlar bu gıcığın lafına uymayın. Ya git de.
Arkadaşlar bu çok gıcık bir herif. Ne yaptığını kendi de bilmiyor bazen. Bazen bazı şeyler yapıyor. Kendi de yaptığının farkında değil. Ondan sonra bana diyor ki ben bunu niye yaptım? Mal ne bileyim niye yaptın? Oo burada bir... Arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? Bir tane takıcı vardı. Takıcıya bakıyordum. Ondan sonra takıcıya dedim ki aa dedim kusura bakmayın sevgilimin olmadığını şimdi aklıma geldi dedim. Sonra kadın böyle baktı baktı hiçbir şey demedi geri döndü. Ben evet gene arandım arkadaşlar. Size yemin ediyorum ki bakın hiç bak ne kadar İstanbul'da tanıdığım varsa hepsi arıyor şu an.
Rehberdeki bütün herkes aramaya başladı.
Aramalarının sebebi inşallah.
Fenomen kim gel? Fenomen kim oynuyor?
Fenomen kim mi? Benim lan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar fenomen kim diye bir oyun bulduk. Al al.
Allah'ım akşam oynuyorum.
Al al. Fenomen kim? Fenomenlerle fenomen kim oynayacağız?
Aa madalya var bir de, fenomen madalyası.
Madalya fenomen abi benim ben kazanacağım ben.
Kesin ben kazanırım akşam bunu. Gel gel gel, ben kazanacağım.
Şuralarda bakın 2 3.
Aa burası şey. Benim Özgür'le ilk fotoğraf çekildiğim yer.
Aa ne oldu?
Şurası. Aa şunu da hatta yüzüne takmıştım ben.
Hangi yüzüne?
Aa hatırladın mı?
<laughs> Hatırladım. Yüzsüz. Evet şimdi ne alacağız? Bakalım şuraya bir.
Şöyle var kocaman.
Evet bakalım şöyle bir. Ne alabiliriz? Evet. Şöyle. Bir tane sepet almamız lazım ama. Yusuf. Yusuf sepeti al bak şimdi şey yapacağız.
Bak.
Atmaca yapacağız al. Evet. Yusuf geç oraya geç. Alıyoruz. Geç oraya şimdi şuraya karşıya geç. Bak bunlardan alıyorum.
Arkadaşlar dezenfekte açacağım şimdi, getir.
Ben bunları çok seviyorum.
Dezenfekte böyle.
Dezenfekte lütfen. Evet teşekkürler. Yusuf geliyor.
Maske.
Yes.
Bir daha dezenfekte.
Basket. Bir tane dezenfekte lütfen.
Tamam yeter.
Teşekkürler. Geliyor Yusuf. <laughs> Vallahi seni kahretmesin.
Bir daha dezenfekte.
Bir tane dezenfekte.
Havaya edeceğim hemen. At onu havaya. Şunun içine doğru.
Atıyorum.
At.
<laughs> Ondan sonra ne alacağız? Oha bu ne?
Bayağıdır bu kadar eğlenmiyordum ya.
İnşallah bu ses de... Alo. Alo. Alo.
Ses yok ya. Of, inanma her şeye.
Try mi diyor? Arkadaşlar. <laughs> Dur dur bulacağız.
Bu?
Başka ne alabiliriz?
Bir sürü sürpriz varmış.
Aha. Kar baba.
Bir dolu sürpriz varmış.
Aa kar babam. Al.